Çiğ şeyler dokunuyor, ne yapmam lazım?
Ha, şimdi midemde mikrop var diyor onun. Helikobakter pylori. Şimdi bebek de var. O helikobakter pylori, yani o bakterinin bir antibiyotiği var da hamile olduğu için herhalde doktor müsaade etmiyordur. Çiğ şeyler yiyince değil. Bak yapacağını söyleyeyim ben ona. Hamileyken de rahatlıkla uygulayabilir. 150-200 gram, 150 az olur biraz. 200 gram ne yapacak? Brokoliyi kaynatacak. 2 bardak suda ağzı kapalı küçük küçük doğrasın onu. Çünkü Helikobakter pylori'ye karşı müthiş etkili o. Sayısını düşürür. Tamamen yok etmeyebilir. Etmiyor zaten ama ilerlemesini. Mesela bu antibiyotiğini de kullandıktan sonra tekrar nüksediyor Helikobakter pylori. İşte onun etkisini zayıflatmak, mesela artı 3 pozitifse veya artı 2 pozitifse evvelallah bunu bir ay uygulasın, rahatlayacak. Haşladığı brokolileri de salatasının içinde yesin ha. Bebeği için de çok sağlıklı, kendisi için de çok sağlıklı brokoli. Acaba bebeğe zarar verir mi diye düşünür. Yok, çok faydalı hem bebek için hem anne için. Evet.
O zaman